Adanalı hayırsever Ogün Sever Okur'un kurduğu Ogün Abi Derneği, Yüreğir ilçesine bağlı Pekmezli Mahallesi'nde gül serası kurdu. 10 dönüm alana kurulan serada köydeki işsiz kadın ve gençler istihdam edilmeye başlandı. Serada devam eden hasatta binbir emekle toplanan güller kadınların ellerinde demet haline getirilip tanesi 7,5 liradan çiçek mezatına gönderildi. Mezatta satılan güller ise önce Adana pazarına, ardından da Türkiye'nin çeşitli illerinde alıcı buluyor.
Mutluyuz bu verimden. Her şey yolunda. Şu an 10 dönümlük bir alanımız var. 10 dönümlük alanda hasatımız devam ediyor. Ocak sonuna kadar hasatımız devam edecek. Buradan hasat edilen güllerin Türkiye'nin hemen hemen her yerine gidiyor. Önce Adana pazarına, daha sonra bütün Türkiye'ye dağılıyor. 14 Şubat'ta da hazır olacağız inşallah. Tüm Türkiye'deki Sevgililer Günü'ne sevgililere tek tek bizim güllerimiz ulaşacak diye düşünüyoruz. Bunlar zaten sevginin gülleri. Biliyorsunuz bu seranın amacını biliyorsunuz. Çocuklar için olduğunu söylemiştik. Sevgililere de gidecek. Verim çok şükür çok güzel. Birazcık hastalıklarımız oluşuyor ama o da normal, yapacak bir şey yok. Fiyatlar makul ama tabii ki daha fazla artarsa çocuklara daha fazla yardım gider diye düşünüyorum.